Ekranları başında bizleri izleyen sevgili seyirciler, Interlimiz'in sponsorluğunda gerçekleşen Merit TV Hayvanlar Alemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz papağanlar, ördek ve ördeklerin aileleri. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Papağanslar takımını oluşturan kıvrak gagalı etli ve kalın dilli, parlak tüylü, sıcak yerlerde yaşayan kuş türlerine verilen addır. Ayrıca bu kuşların bazı türleri söylediğiniz şeyi tekrar edebilme özelliğine sahiptir. Ayakları kısa ve ikisi önde ikisi arkada olmak üzere dört parmağa sahiptir. Ön parmakların dipleri kısa bir zarla bağlıdır. Arkaya yönelik birinci ve dördüncü parmak geriden kavrar ve gagalarının yardımı ile çeviklikle tırmanabilirler. Tırmanma esnasında ise gagalarını üçüncü bir ayak olarak kullanma özelliğinden dolayı en iyi tırmanıcı kuşlar olarak da kabul edilir. Kalın ve kıvrak üst gaga hareketlidir. Alt gaga ise yiyecekleri kırmada tabla vazifesi görür. Dil kalın ve etlidir. Aynı zamanda dokunma organı görevi de yapar. Dilleri kısa ve serttir. Gaga ve dilleri sayesinde ay çekirdeği gibi kabuklu yemişleri soyup yiyebilirler. Papağanların kanatları nispeten kısadır. Bununla beraber Yeni Zelanda papağanı hariç hepsi iyi uçucudur. Genelde çift veya grup halinde çığlık çığlığa uçarlar. Avustralya'da yaşayan kakadular binlerce fertten meydana gelen sürüler halinde seyahat ederler. Beslenirken veya dinlenirken çok sakindirler. Yeşil renklileri o kadar iyi kamufle olur ki çoğu zaman fark edilmezler. Tüyleri yeşil hakim olmak üzere kırmızı, mavi, sarı, beyaz ve siyah olabilir. Papağanlar tabi halde ağaçlarda yaşarlar. Ancak insan sesini ve melodileri ezberleyerek tekrarlama kabiliyetlerinden dolayı birçok evde kafeslerde beslenirler. Kafeslerine çiğnemeleri için ağaç parçaları koymak faydalıdır. Yuvalarını ağaç kabuklarına, kaya yarıklarına yaparlar. Eşler birbirlerine bağlıdır. İri yapıda olanların dişileri yılda 2-3, küçükleri ise daha çok yumurta yaparlar. Merit Kristal Otelimizde bulunan papağan cinsleri cennet ve kokatil yani sultan papağanlarıdır. Cennet papağanı. Agapornis olarak bilinen bu türün ana vatanı Afrika'dır. Ortalama olarak 8 ayrı türü olan cennet papağanlarının bir türü de Madagaskar'da bulunmaktadır. Cennet papağanı olarak bilinen papağanların ortalama ömürleri 15 yıl kadardır. 45 ila 55 gram ağırlığındadır. Tohumlarla beslenebilen bu türler için karışık tohumlar ve tahıllar içeren yemleri tüketebilirler. Yine ara ara meyve ve sebze parçaları ve ballı kraker de verebilirsiniz.
Eğitimi oldukça zor bir türdür. Hatta konuşma yetenekleri neredeyse yok gibidir. Şayet bu türleri eğitme gibi bir eğiliminiz var ise sabırlı olmanız ve kuşun size alışmasını sağlamalısınız. Çünkü bu türler gerçekten çok hassas bir türdür. Eğitmeye çalışırken papağan korkuya ve endişeye kapılması hem eğitimin yarıda kalmasına sebep olur hem de papağanda ciddi sorunlar yol açabilir. Bu türlere yüksek sesle konuşmamaya, bağırmamaya, ceza verilmemesi ve ani hareketlerden kesinlikle uzak durulması gereken bir türdür. Şayet bu papağanı eğitmek derdindeyseniz gerçekten işiniz zor olduğunu bilin. Düşük ses tonları ile konuşun. Size öterek karşılık vermeye başladıktan sonra diğer aşamalara geçebilirsiniz. Bu papağanların evde üretimi oldukça kolaydır. Birbirleriyle çok kolay anlaşılan çiftler tekli eşli yaşarlar. Eş seçiminde göz bantlarına dikkat edilmelidir. Göz bantlarının ince ve geniş olmasına göre eş seçilirse anlaşmaları da kolay olur. Eşler sonradan bir araya getirildiğinde bir süre ayrı tutulmalarında fayda vardır. Üreme dönemleri geldiğinde asabileşen kuşlar daha yüksek sesler çıkarır. Evcilleştirmek istediğiniz papağanları ayrı olarak tutarak evcilleştirin. Üreme döneminde kafeslerine yuvalık takarak içine biraz kemirgen talaşı koyabilirsiniz. Yuvaları için şeritler halinde kesilmiş boya içermeyen kağıtlar vermelisiniz. Çiftleşme sonrasında 10. günde dişi ilk yumurtayı yapar. Diğer yumurtaları 48 saat arayla yapar. Ortalama olarak 5 tane yumurta yaparlar. Dişinin kuluçka süresi mevsim koşullarına göre yaklaşık 21-25 gün kadardır. Ancak 7. günden itibaren yumurtaların doluluğu ışığa bakılarak anlaşılabilir. Bunu yaparsanız dişinin fazla yorulmasına engel olursunuz. Yumurtalar kuşların yuvada olmadığı zaman yapılmalı. Yumurtada koku olmaması için el sürmeden kontrol etmelisiniz. Dişi papağanı kuluçka döneminde erkek besler. Bazı çiftler dönüşümlü olarak kuluçkaya yatabilirler. Yavrular yumurtadan tüysüz çıkmaktadır. Düzenli beslenmeleri için kafese mama konulmalıdır. Sürekli olarak yuvalar kontrol edilmeli. 45 gün sonra yavrular yuvadan çıkar. 60 günde bağımsız yaşayabilirler. Bu süreçte yavrular dışarıdan takip edilmeli, fazla el sürülmemelidir. Doğal yaşamlarında yeşil yaprakları, bitki tohumlarını ve meyveleri tüketen papağanları buna uygun beslemek gerekir. Hazır satılan yemlerde yulaf, sarı ve beyaz darı, kırmızı darı, kenevir tohumu, ay çekirdeği, kabak çekirdeği, mısır gibi tohumlar olur. Bunun yanında ballı kraker, dal darı verilebilir. Özellikle tüy dökme döneminde yulaf verilmesi ihmal edilmemelidir. Bunların dışında kırmızı biber, elma, yeşillik, mürekkep kabuğu kemiği, yumurta gibi yiyecekler de verilebilir. Sultan papağanı. Kakadugiller familyasına ait olan sarı, beyaz ve gri renkleri bulunan, evde beslenebilen bir kakadu türüdür. 33 santim uzunluğa ulaşabilen bu tür kakadu papağan ailesindendir. Ortalama 14 yıl yaşam ömrü olan bu papağanın iyi şartlarda 20 yıla kadar yaşayabilir. Yanaklarında kulak bölgesinde bulunan turuncu tüyleriyle ayırt edilebilir.
Bunlar genellikle soluk renkte olduğunda dişi, koyu renkte olduğunda erkek olurlar. Ancak kesin olarak cinsiyet tayini yapabilmek için daha farklı yöntemler bulunmaktadır. Genellikle erkeklerin gözlerinin çevresi sarı tüylerle, dişilerinin ise beyaz ve gri renkli tüylerle kaplıdır. Erkek olanlar konuşturulduklarından oldukça rağbet görürler. Kafeste kapalı kalmayı sevmezler ancak kalabalıkta bulunmaktan hoşlanırlar. Sultanlar doğal ortamlarda tohumlar, yeşillikler ve bitki kökleriyle beslenirler. Bu nedenle kafeste bakılan sultanlara doğal yaşamına uyacak beslenme şekli sunulmalıdır. Bunun için de kuş yemleri bulunmalıdır. Bunlar sultan papağanının %75 besin ihtiyacını karşılar. Yemler sultanlar için hazırlanmış karışık yemler olabileceği gibi muhabbet kuşlarının yediği yemden de faydalanabilirsiniz. Ancak bunun içine tuzsuz çekirdek ve kırık fındık içi ilave etmelisiniz. Yemin dışında papağanınıza dal darı verebilirsiniz. Ancak bunu fazla vermemeye çalışın. Aksi halde kuşun şişmanlamasına neden olursunuz. Vitamin ihtiyaçları için taze sebze ve meyve vermelisiniz. Bunları yemeyen kuşlar için vitamin takviyesi yapılmalıdır. Unutmamanız gereken bir unsur da kuş kumunu mutlaka kafeste bulundurmalısınız. Bu sayede sultanlar yediklerini sindirebilirler ve öğütebilirler. Bunu vermediğiniz takdirde sultanınız ciddi sindirim sorunları yaşayacaktır. Kuş kumu her yemliği yarım kaşık ilave edilebilir ya da ayrı bir kapta tutulabilir. Sultanlara ballı krakerler, yumurta ile yapılan mamalar verebilirsiniz. Kalsiyum ihtiyaçları için mürekkep balığı kemiğini kafese koyabilirsiniz. Sultan papağanı için zararlı olan besinler. Sultanlara aşırı yağlı, şekerli ve tuzlu besinler verilmemelidir. Bunun dışında çikolata, alkollü içecekler, kahve, gazlı içecekler, soğan, kuru meyveler, elma çekirdeği, mantar gibi yiyecekler yememelidir. Tereyağı, margarin, patates cipsi, kek, dondurma, konserve türü besinler, kurabiyeler verilmemelidir. Ayrıca zehirli olan gıdalardan uzak tutulmalıdır. Kuğu ve kazları da içeren su kuşları ailesi Anatidae'deki sayısız türün ortak adıdır. Ördekler çoğunlukla su kuşlarıdır. Kuğu ve kazdan da daha küçüktür ve hem tatlı suda hem de deniz suyunda bulunabilirler. Genel vücut planı uzun boylu ve geniştir. Ördekler kazlar ve kuğular kadar uzun boylu olmasa da nispeten uzun boyludur. Dalış ördeklerin vücut şekli yuvarlak olduğu için de biraz farklıdır. Ölçekli bacaklar güçlüdür ve iyi gelişmiştir ve genellikle vücudun çok gerisinde daha çok suda yaşayan türlerde. Kanatlar çok güçlüdür ve genellikle kısa ve sivridir ve ördeklerin uçuşu hızlı ve sürekli vuruşlar gerektirir. Bu da güçlü kanat kasları ister.
Kuzeydeki türlerin ejderhaları genellikle abartılı tüylere sahiptir. Ancak bu daha kadınsı bir görünüm, tutulma tüyleri vermek için yazın tüy dökülür. Yavru kuşların tüyleri genellikle dişininkine benzer. Ördekler, otlar, su bitkileri, balıklar, böcekler, küçük amfibiler, solucanlar ve küçük yumuşakçalar gibi çeşitli besin kaynaklarını yerler. Dabbling ördekler su yüzeyinde veya karada ya da tamamen suya dalmadan yukarı uçarak ulaşabildikleri kadar derinde beslenirler. Gaganın kenarı boyunca pekten adı verilen tarak benzeri bir yapı vardır. Bu gaganın kenarında fışkıran suyu zorlar ve yiyecekleri hapseder. Pekten ayrıca tüyleri temizlemek ve kaygan yiyecekleri tutmak için kullanılır. Dalış ördekler ve deniz ördekleri derin sularda beslenirler. Dalış ördekler daha kolay dalabilmek için yüzen ördeklerden daha ağırdır ve bu nedenle uçmak için kalkışta daha zorlanırlar. Birleşmeler gibi birkaç özel tür büyük balıkları yakalamak ve yutmak için uyarlanmıştır. Dünya çapında ördekler birçok yırtıcı hayvana sahiptir. Ördek yavruları özellikle savunmasızdır. Yetişkin ördekler hızlı uçarlar. Ancak Kuzey Amerika miskisi ve Avrupa turna balığı gibi büyük balıklar da dahil olmak üzere büyük suda yaşayan avcılar tarafından suya yakalanabilirler. Uçuş sırasında ördekler, ördekleri yakalamak için hızını ve gücünü düzenli olarak kullanan insanlar ve alaca şahin gibi birkaç yırtıcı hayvan dışında güvenlidir. Meksika, Orta ve Güney Amerika'da küçük vahşi ve vahşi üreme popülasyonları, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve ayrıca Güney dahil Kuzey Amerika'nın diğer birçok yerinde yerleşmişlerdir. Erkekler yaklaşık 76 santim uzunluğunda ve 7 kilogram ağırlığa sahip büyük ördeklerdir. Dişiler oldukça küçüktür ve sadece 3 kilograma yani erkeklerin kabaca yarısı kadar büyürler. Kuş ağırlıklı olarak siyah beyazdır. Sırt tüyleri erkeklerde yanar döner ve parlak iken dişilerde daha sıkıcıdır. Boyun ve baştaki beyaz miktarı ve ayrıca sarı, pembe, siyah veya bunların herhangi bir karışımı olabilen gaganın miktarı değişkendir. Kanatlarda uçuş sırasında daha belirgin hale gelen beyaz lekeler veya çubuklar olabilir. Her iki cinsiyette de gaganın etrafında pembe veya kırmızı sular vardır. Erkeklerinkiler daha büyük ve daha parlak renklidir. Muskov ördeği yani Amerikan ördeği tropikal bir kuş olmasına rağmen daha soğuk iklimlere iyi uyum sağlar. -12 santigrat dereceye kadar soğuk havalarda gelişir ve daha çok soğuk koşullarda hayatta kalabilir. Bu ördeklerin özellikleri diğer ördekler ile çiftleştirildiğinde civcivler kısır olmaktadır. Ayrıca Amerikan ördeklerinin kuluçka süresi diğer ördeklerden de daha uzundur. Ortalama kuluçka süreleri 35 gündür. Bu ördeklerin en önemli özelliği diğer ördekler gibi vaklamayıp tıslamasıdır. Diğer ördeklere göre daha sakindir. Hareketleri kuğuya benzer. Mavi, mavi beyaz, beyaz, beyaz siyah, siyah ve beyaz kanatlı ve mavi yeşil kanatlı türleri vardır. Gözlerinin etrafı diğer ördeklere göre daha kırmızı renkli, etli, doku şekli bulunur. Göz çevresinde tüyler bulunmaz.
Erkek ve dişisi aynı büyüklüktedir. Genellikle kuğulardan küçük, ördekten büyüktür. Beslenme şekli kuğu ve ördeklerden farklıdır. Genellikle Doğu Anadolu bölgesinde bulunur. Özellikle Kars bölgesinde yetiştirilir. Başlıca besinleri otlardır. Fakat böcek, yumuşakça ve küçükçe omurgaları yiyen türleri de vardır. Hızlı bir yüzücü olmamasına rağmen suda rahatça yüzer. Daldığında uzun zaman su altında kalabilir. Gagaları ile kanatlarını düşmanlara karşı silah olarak kullanır. Kanatları uzun uçlara doğru sivrilen yumuşak sık tüylerle örtülüdür. Erkek ve dişi birbirine benzese de erkekler genellikle dişilerden iridir. Boyun bölümleri bütün türlerde gövdeden kısadır. Başlıca besinleri olan otları koparmaya uyarlanmış gagaları başa bağlandığı yerde genişler ve bazen kambur oluşturur. Erkek ve dişi kazlar uçarken ya da tehlike karşısında kornayı andırır bir sesle ötüşür. Kızdıkları zaman boyun tüylerini kabartırlar. Kazlar yaşamları boyunca tek eşlidir. Yuvalarını bataklığın sığ sularında veya bir tümseyin üzerinde yaparlar. Kuluçkaya yatan kazların yumurtalarından bir ay yani 30-34 gün sonra sarı tüylü yavrular çıkar. Yavrular 3-4 ay içerisinde uçmaya başlarlar. Kaz, gri, beyaz, boz renkli tüyleri olan ayakları perdeli, gagası yassı, ördekgiller familyasından bir kuş türüdür. Otçuldurlar ama bazı türleri böcek ve solucanları da yerler. Oldukça obur olan kazlar bir gün boyunca hiç durmadan yiyebilirler. Zaten zamanlarının çoğunu yiyecek bulmak için harcarlar. Bilinen türleri yaban kazı, angut, büyük kar kazı, ak yanaklı kaz, Kanada kazı ve rahibe kazıdır. Kanada kazının diğer kaz türlerine göre daha zeki olduğu söylenebilir. Erkek ve dişisi hemen hemen aynı büyüklüktedir. Fakat erkek kazların biraz daha iri olduğu gözlenmektedir. Kuğulardan daha küçük, ördeklerden daha büyüktürler. Yavru kazlar 3-4 ay gibi bir süre içerisinde uçmaya başlarlar. Ortalama ömürleri 25 yıldır. Yetişkin kazların ağırlıkları 4-7 kilo arasında değişmektedir. Göç sırasında V şeklinde uçan kazların pusulası yıldızlardır. Göç eden türler genellikle kuzey bölgelerde ve kutuplarda yaşarlar. Yetişkin erkek kazlar rahat uçabilmek için her yıl kuyruk tüylerini dökerler. Ördekgiller familyasından uzun ve zarif boyunlu, geniş kanatlı, yaban kazına benzeyen bir su kuşu. Boyu 1,5-2 metre, kanat açıklığı 3 metreyi bulur. Yaban ve evcil türleri vardır. Çoğunun tüyleri bembeyazdır. Avustralya kuğuları siyah tüylüdür. Güney Amerika'da kara boyunlu olanları da vardır. İlk defa İngiltere'de kraliçe tarafından yetiştirildi. Krallara mahsus sayılarak halk tarafından beslenmesi yasaklandı. Kraliçe Elizabeth'ten sonra herkese serbest bırakıldı. Avrupa'nın birçok göl ve nehirlerinde süs kuşu olarak yetiştirilir. Suya olan ilgisi kaz ve ördekten çoktur. Sesleri çirkindir. Vahşi kuğular bitki, böcek, kurbağa ve sülük gibi küçük su hayvanları ile beslenirler. Göl ve nehirlerin sazlık kıyılarında yuva yaparlar. Geniş kanatlarıyla iyi uçar, perdeli ayaklarıyla gayet iyi yüzerler. Göçücüdür. Boyunları uzun olduğundan suyun içindeki yiyecekleri rahat arayıp bulurlar.
Suya dalmadan uzun başlarıyla sığ suların diplerini karıştırarak besin ararlar. Büyüyünce uçup gitmemeleri için yavruyken kanatlarında bir kemiği çıkarılır. Dünyada tropik bölgeler dışında hemen hemen her yerde yaşayan kuğular mutedil ve soğuk bölgeleri severler. Sessiz kuğular parklarda en çok rastlanan süs kuşlarıdır. Boynundaki kıvrım ve portakal renkli gagasının dibindeki siyah kabarcık ile diğerlerinden kolayca ayrılır. Kuzey Avrupa, Doğu Sibirya, Balkan Yarımadası, Güney Rusya ve Türkistan'da yabani olarak bulunur. Soğuk yerlerde yaşadıklarında bulundukları suyun donmaması için küçük bir alanda devamlı hareket ederler veya kıyıdaki tuzlu sulara göç ederler. Soğuk memleketlerde ve kışın suları donan yerlerde kuğu beslemek çok güçtür. Dişi kuğu ırmak kenarında çalı çırpıdan biraz yüksekçe bir yuva kurarak içine yumurtlar. Senede 5-10 yumurta yapar. Bazı türlerde kuluçka müddeti 5-6 haftayı bulur. Dişi beslenmeye gidince yerine erkek yatar. Kuluçka esnasında yuvaya kimseyi yanaştırmaz. Ehli yani evcil kuğulara ekmek ve hububat gibi yemler suya atılarak verilir. Suda arayıp bulurlar. Kümese ihtiyaçları yoktur. Bununla beraber bazen içine girip oturmaları için küçük bir kulübe yapılabilir. Yumurtadan çıkan yavrular havlu örtülü olduğundan yuvada bir gün kurutulur. Sonra anne tarafından suya götürülür. Yiyecek aramaya alıştırılan yavrular gündüz annelerinin sırtında, gece kanatlarının altında bulunurlar. İyice büyüyünceye kadar anne ve baba tarafından bu korunma devam eder. 4-5 ayda uçacak hale gelirler. Erkek ile dişi kuğu birbirine çok bağlıdır. Ölünceye kadar birbirinden ayrılmazlar. 9 kadar çeşitli sayılabilen kuğu kuşlarının Amerikan kuğusu, sessiz kuğu, ötücü kuğu, Avustralya kara kuğu kuşu en ünlüleridir. Erişkinlikleri siyah uçları olan turuncu gagaları ve siyah yüz çıkıntıları haricinde tümüyle beyazdır. Ergeni başlangıçta mat gri kahverengidir. Daha sonra gri gagası ve siyah yüz iziyle yamalı hale gelir. Boynunu S biçimine sokarak ya da gagasını aşağı doğru eğip boynunu dik tutarak yüzer. Kuyruğu sivri uçlu ve çoğu kez yukarı doğru kalkıktır. Başını ileriye doğru iyice uzatarak uçar ve uçarken hafif kafisli tuttuğu kanatlarından derin, müzikal ve ritmik bir ses yükselir. Otçul hayvanlardır, yumurta ile çoğalırlar. Angut kuşları doğal yaşam alanları olan sazlık yerlerde yaşarlar. Bununla birlikte angut kuşu kafeslerde de rahat bir biçimde yaşayabilen ender ördek çeşitlerinden biridir. Görünüş olarak ördeği andıran angut kuşlarının tüylerinin rengi kremit rengini andırmaktadır. Angut kuşlarının erkek cinslerinin boynunda siyah ve ince bir halka bulunmaktadır. Angut kuşlarının boyları 58 ile 70 santim olup genişlikleri ise 110 ile 135 santimdir.
Etiyopya ve Kuzeybatı Afrika bölgesinde bu türün meydana getirdiği minik yerleşik topluluklar olsa da angut kuşlarının esas yerleşim bölgeleri Güneydoğu Avrupa'dan başlayıp Çin'e kadar olan bölge olduğunu bilinmektedir. Angut kuşları genellikle kış mevsimini geçirmek için Güney Asya'ya göç etmektedir. Hem güzellikleri hem de sevimlilikleriyle görenleri oldukça etkileyen angut kuşları yeryüzünde tek eşlilik özelliği bulunan ender kuş türlerinden biridir. Eşlerden birinin ölmesi halinde yaşamakta olan eş, ölen eşe sadık kalır ve öteki kuşlarla ilişki kurmaz. Bir anlamda ölmüş olan eşin ardından yas tutarlar. Angut kuşları eşlerine oldukça sadık olan kuşlardır. Bu özellikleriyle insanlara da örnek olarak gösterilirler. Angut kuşlarında düşünme becerisi olmadığı halde eşlerine karşı bu denli bağlılık göstermeleri ve sadakatli olmaları insanları oldukça şaşırtmıştır. Angut kuşları sevgiyi ve sevmesini bilen, hatta yaşam boyu bıkmadan sevebilen kuşlardır. Bu kuşlar eşlerinin kaybından sonra tekrar eş edinmekte fazla zorlandıkları için angut kuşlarının avlanmaları yasaklanmıştır. Angut kuşları uçarken rüzgarı arkalarına alıp uçarlar. Rüzgarı arkalarına alıp uçtuklarından dolayı da denge sağlamakta oldukça zorluk çekerler ve genellikle de iniş yaparken zorlanırlar. İniş faslında genellikle dengelerini kaybederler ve takla atarlar. Bu sebeple bu özelliklerine benzetme yapılarak bu adı almışlardır. Ülkemizde de yaşamakta olan angut kuşları dereler ve küçük göllerin çevresine, kayalık olan arazilere ve genellikle de su kenarı olan bölgelerde uzak yerlere yuva yaparlar. Angut kuşlarının kuluçka süreleri ise ortalama 28 gündür. Çiftleşme esnasında dişi cins angut kuşları çoğunlukla fazla sinirli olurlar. Angut kuşları ülkemizde Güneydoğu Anadolu bölgesi haricinde hemen hemen her yerde bulunmaktadır. Genellikle Trakya ve Göller bölgesi ve Marmara bölgesinde kuluçkaya yatan angut kuşları yuvalarına 8 ile 13 adet yumurta bırakırlar. Aile düzenlerini uzun bir süre korurlar. Genellikle göl ve nehir kenarlarında yaşarlar. Yuvalarını ise kaya ve ağaç dipliklerindeki veya topraklardaki kovuk içlerine yaparlar. Angut kuşlarının besinleri hayvansal ve bitkiseldir. Tohum ile de beslenebilirler. Ülkemizde angut kuşlarının avı ise yasaktır. Evet sevgili seyirciler, bir Hayvanlar Alemi programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelecek haftaki konumuz tavşanlar ve tavus kuşu olacak. Şimdilik bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.